Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin, meclise gelmesi beklenen E Y T düzenlemesine ilişkin konuştu. İlk aylıkların şubat ya da mart ayında hesaplarda olabileceğini söyledi. Bakan Bilgin, bir ay içinde tüm dosyalar sonuca bağlanabilir dedi.
Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin, emeklilikte yaşa takılanlar düzenlemesine ilişkin süreci anlattı. Aylıkların yatacağı tarihi açıkladı.
Milletvekillerimiz gelen taleplerle ilgili uzman arkadaşlarımızla konuşuyorlar. Komisyon aşaması ay sonunu bulabilir. Ayın sonunda Plan ve Bütçe Komisyonu'na gitmiş olur diye düşünüyorum. İlk aylıklar Şubat ya da Mart ayında bağlanabilir.
Bakan Bilgin, E Y T ile ilgili tüm hak edenlerin emekli olacağı ve maaş kaybı yaşayacağını düşünerek emekli olmayacaklara göre iki farklı maliyet çalışması yaptıklarını paylaştı. Düzenlemenin maliyeti her hak eden emekli olursa iki yüz milyar lira. Bütçemizde hiçbir sıkıntı yok dedi. Bilgin, E Y T kapsamına giren ancak yeterli prime sahip olmayanların da bulunduğunu söyledi. E Y T'li olanların sayısı dört milyon yedi yüz bin civarında dedi. Askerlik ve doğum borçlanması ile ilgili başvuruların yoğun bir şekilde S G K'ya geldiğini belirtti.
Başvuru yapanların durumları uyuyor mu, uymuyor mu inceleniyor. Bir ay içerisinde tüm dosyaların sonuca bağlanabileceğini ifade ediyor arkadaşlarımız. Başvuruların çoğunluğu E-Devlet üzerinden alınacak. Personelimiz hazır.
Bakan Bilgin, staj sigortalılarının durumu ile ilgili de konuştu.
Staj mağdurları mağdur değildir. Çünkü onları mağdur eden bir şey yok. Ortada iş akdi yok. Staj da sayılsın diyorlar. Böyle bir şey yapamayız. Milletin parasını, imkanlarını biz bu şekilde dağıtamayız.